Merhaba sevgili enerji ailem. Güzel olmak, güzel görünmek, güzel hissetmek, yani güzellik enerjisi hepimizin çok ihtiyaç duyduğu enerjilerden bir tanesidir. Özellikle sevdiğimiz ve önemsediğimiz insanlar tarafından hepimiz beğenilmeyi arzularız. Güzellik enerjisi bir bütündür. Bedensel güzellik ve ruhsal güzellik olarak birbirinden ayrılamazlar. Yani sadece dış görünüşünüzün güzel olması, evet başkaları tarafından beğenilmenize katkı sağlar ama sizi tam anlamıyla güzel yapmaz. Yani mesele sadece güzel kadın ya da güzel adam olabilmekte değil, aynı zamanda karşı tarafa güzel bir insan olabildiğinizi hissettirebilmekte. Güzellik enerjisini karşı tarafa bütünsel olarak geçirirseniz işte o zaman karşı taraf için gerçekten güzellik enerjisi çok yüksek, cazibe enerjisi çok yüksek, sevilmeye layık, şirin gözüken biri olarak hissedilebilirsiniz ve güzellik konusunda onda iz bırakabilirsiniz. İşte bugün sizinle güzellik enerjinizi bütünsel olarak yükseltmeye katkı sağlayacak, bunu hem kendinizde hem de karşı tarafa baktığınız zaman sizin ne kadar güzel olduğunuzu, çekici olduğunuzu, sevilmeye layık bir insan olduğunuzu, sadece dış görünüşünüzün değil, içsel olarak da güzelliğinizin ona fazlasıyla yansıdığını duyabilmenize katkı sağlayacak bir ritüel paylaşacağım. Ritüelimize geçmeden önce hatırlatmak istediklerim var. Ritüelimizi abdestli bir şekilde yaparsanız sevap ve şifa enerjinizi çok daha fazlasıyla artırarak ritüelinizin de enerjisini ekstradan çok daha fazlasıyla yükseltmiş olursunuz. Bilginiz olsun. Ritüel içinde vereceğim tüm okumaları mümkünse elinizde mevcutsa yeşim taşı, pembe kuvars ya da kristal kuvars doğal taşlarından biri ya da hepsine sahipseniz okumalarını üzerine yapıp üflemenizi tavsiye ediyorum. Saydığım bu doğal taşlar hem bedensel hem de ruhsal olarak güzelliğinizi destekleyecek ve artmasına katkı sağlayacak. Ritüelinizin enerjisini ekstra olumlu olarak besleyecektir. Bu doğal taşlara sahip değilseniz okumalarınızı 7 gün boyunca bir bardak suya yapın ve suyunuzu için. O halde hazırsak ritüelimizi uygulamaya başlayalım. Belirttiğim doğal taşları önünüze alın. Yoksa söylediğim gibi kendinize bir bardak su hazırlayın ve besmelenizi çekin. Güzellik konusundaki dileğinizi niyete dökün. Şimdi sırasıyla doğal taşlarınızın ya da suyunuzun üzerine vereceğim okumaları yapıp üfleyin. Öncelikle 400 defa Ya Vedud esmasını okuyup ardından 99 defa Meryem suresinin 96. ayetini okuyun ve üfleyin. Şimdi 114 defa Ya Cami esmasını okuyun ve ardından 99 defa Bakara suresinin 255. ayetini okuyup üfleyin. Son olarak da 55 defa Ya Mucib esmasını okuyun, ardından 99 kez Rum suresinin 21. ayetini okuyup üfleyin. Şimdi doğal taşlarınızı kullanabilir ve suyunuzu içebilirsiniz.
Ritüelimizi ard arda 7 gün boyunca yani 7 tekrar ile yapmayı unutmayın. Evet, bütünün hayrına şifa ve güzel enerjiler olması dileğiyle. Videolarımızı beğenen, kanalımıza abone olan, yani enerji birliğimizin bir parçası olan herkese sevgiyle sonsuz teşekkür ederim. Sorularınız olursa doğal taşlara, ritüellere ve çok daha fazlasına meraklıysanız sizi Instagram sayfamıza da bekleriz. Instagram sayfamızı ve ritüel detaylarını videonun açıklama kısmına eklemiş olacağız. Yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sizi sevgiyle Allah'a emanet ediyorum.